Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Afyon yöresine ait haşhaşlı kat kat çıtır çıtır katmer yapacağız. Ben vakit kaybetmeden katmerimin yapımına geçiyorum. Katmer için 7 su bardağı un kullanacağım. 1 yemek kaşığı dolusu tuz ilavesi yapıyorum. Ve yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Suyunuzu kontrollü olarak ilave edin. Orta sertlikte kolay açılabilen bir hamur elde edeceğiz. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz videomuzun sağ alt köşesindeki bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada videomu çoğunlukla abone olmayan kıymetli dostlarım izliyorlar. Onlardan ricam abone olurlarsa çok mutlu olurum. Bu su yeterli gelecek. Hamurumuzu iyice yoğuralım. Hamurumuzu iyice sakız gibi olana kadar yoğurduk. Bakın hafif ele yapışan bir hamur. Oklavalı hamurlarda hamurun iyice yoğrulması çok önemli. Bakın muhteşem bir hamur oldu. Hamurumuzun yoğurma işlemini tamamladık. Öncelikle tezgahımızın üzerine bir miktar un serpelim. Daha sonra yoğurmuş olduğumuz hamuru tezgahın üzerine alalım. Biraz da hamurumuzu burada yoğuralım. Şöyle elimizle rulo yapalım. Rulo yapmış olduğumuz hamurları bir elma büyüklüğünde parçalara ayıralım. Bir tahtanın üzerine un serpelim. Parçalara ayırmış olduğumuz hamurlarımızı yuvarlayalım ve tahtanın üzerine koyalım. Tüm hamurlarımız bitene kadar bu şekilde yuvarlayalım. Şöyle üzerine kapatalım. Hamurlarımız kurumasın. 20 dakika hamurlarımızı dinlendirelim. Dostlar, hamurumuzu 20 dakika dinlendirdik. Bakın gayet güzel yumuşamış. Tezgahımın üzerine biraz un serpiyorum. Hamurumu biraz oklavayla büyüteceğim.
Bu arada 250 gram kadar haşhaş kullanacağım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Öncelikle bir miktar sıvı yağ döküyorum. Daha sonra üzerine haşhaş sürüyorum. Haşhaşı isterseniz bol sürebilirsiniz, isterseniz az sürebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin damak zevkinize kalmış olan bir şey. Bu arada yapması çok kolay. Aynı zamanda çok lezzetli bir katmer. Çok fazla da oklavayla açmanıza gerek yok. Yani herkesin yapabileceği bir hamur. Öncelikle yufkamı aldım. Şöyle elimle açtırıyorum. İnceltiyorum. Daha sonra tezgahın üzerinde biraz şöyle açtıracağım. Ne kadar çok açarsanız katmeriniz kat kat ve çıtır çıtır olur. Daha sonra açmış olduğum hamuru katlayacağım. Bu kısma tekrar haşhaş süreceğim. Dilerseniz kaşıkla da sürebilirsiniz. Ama bu şekilde sürmek bana daha kolay geliyor. Ve de haşhaş oranını daha güzel ayarlıyorum. Hamuru elimize alalım. Şöyle inceltelim, açalım. Daha sonra kare olacak şekilde hamurumuzu katlayalım. Bir miktar un serpiyorum ve ilk açtığım hamurumu unun üzerine koyuyorum. Kıymetli dostlar, 5 bezemi bu şekilde hazırladım. Tezgahımın üzerine biraz un serpiştiriyorum. Şöyle biraz hamurumu büyütüyorum. Daha sonra tavamın büyüklüğünde katmerimi inceltiyorum. İlk katmerimizi açtık. Hemen şöyle oklavama saracağım. İyice ısıtmış olduğum tavanın üzerine katmerimi yerleştiriyorum.
Sizin tavanız küçükse katmerinizin hamurlarını biraz daha küçük tutabilirsiniz. Hafif altı pişince çevireceğim. Evet, pişmiş. Hemen şöyle çeviriyorum. Bakın katmerimiz şişmeye başladı. Şişmeye başladıktan sonra pembeleşmeden hemen tekrar çeviriyorum. Ve bu çevirdiğim üçüncü kısmı yağlıyorum. Bu şekilde pişirmeye dikkat edin. Katmerinizi yakmayın. Nar gibi kızarmış görünsün, yanmış görüntüsü olmasın. Yağlar yağlamaz çevirdim. Şimdi katmerin bu kısmını yağlıyorum. Ara ara şöyle katmerimizi çevirelim ki her taraf aynı şekilde kızarsın. Çok ince bir hamur olduğu için çabuk pişiyor. Başından ayrılmayalım. Nar gibi kızardı. Hemen çeviriyorum. Ve bu kısmı kızartıyorum. Katmerimiz pişti. Bakın şöyle görmenizi istiyorum. Harika oldu. Kızaran katmerimi kağıt havlu koyduğum tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Kıymetli dostlar, hemen şöyle bölüp sizlere katmerimin iç dokusunu göstermek istiyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe? Kat kat, tel tel muhteşem görünüyor. Çıtır çıtır. Ben sizler için şöyle bir tadına bakmak istiyorum. Gerçekten muhteşem olmuş. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.